Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine Hiper Zeka kanalından Fen'in en güzel hali Fener'le birliktesiniz. Ne yapıyoruz bugün? Bugün dördüncü denememizi çözüyoruz. Hadi hep birlikte başlayalım. Diyor ki birinci soruda grupların vermiş oldukları cevaplar doğrultusunda aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Uzay teknolojileri konusunu işleyen ve bu konuyla ilgili sınıfta bir oyun düzenlemek isteyen öğretmen sınıfı üç gruba bölerek her gruptan aktif haberleşme uydularının neler olduğunu yazmalarını istemiştir. Roket grubu demiş ki TürkSat üç A, dört A, dört B, beş A, beş B, altı A'dır demiş. Burada roket grubunda da bir tane hata mevcut. Neyse. Ee, uzay sondası grubu demiş ki TürkSat bir B, bir C, iki A'dır. Ee, arkadaşlar aktif haberleşme uydularında bunlar yok. Uzay sondası grubu gitti zaten. Uydu grubu Göktürk bir, Göktürk iki, Rasat, TürkSat üç A, TürkSat dört A, dört B'dir. E, gözlem, keşif var, haberleşme var. Hepsini koymuş. Bu da bakalım ne diyor? Roket grubu aktif haberleşme uydularını doğru biliyor. Tamam, doğru biliyor bu. Bu, bu okey. Uzay sondası grubu haberleşme uydularının aktif olmayanlarını aktif olarak biliyor. Doğru. Uzay grubu, şey, uydu grubu gözlem uydularını da haberleşme uydusu olarak biliyor. Doğru. Gözlem uydularını Göktürk bir, iki, Rasat bunları da koymuş. Uzay sondası grubu aktif olmayan gözlem uydularını haberleşme uydusu olarak biliyor. Aktif olmayan gözlem uydularını uzay sondası grubunda gözlem e, uydusu yok ki. Değil mi? Aktif olmayan bir gözlem uydusu ismi koymamış. bir B, bir C, iki A koymuş. Yani TürkSat'ları haberleşme uydularını koymuş. E burada böyle bir şey yok. O zaman cevabımız Denizli'dir. Geçtik hemen ikinci sorumuza. Hızlı hızlı geçelim. Kertenkelenin kopan kuyruk kısmında bir değişiklik olmadığına göre bu süreçle ilgili hangileri doğrudur? Aşağıda bir kertenkelenin kopan kuyruğunun yeniden oluşum süreci gösterilmiştir diyor. Tamam, kuyruk yenilenmiş. Tamam. E, yenilenmedir. Tamam. Rejenerasyonla üremedir demiş. Arkadaşlar kuyruktan eğer kertenkele çıksaydı üreme olurdu. Ama kuyruk tamamladı kendini. Ne yaptı? Üreme olmadı. Bu yenilenme oldu. Kuyruğun yeniden oluşması mayoz bölünmeyle gerçekleşir. Kuyruğun yeniden oluşması bir hayvan olduğu için e, mitoz bölünmeyle gerçekleşir diyoruz. Çok hücreli bir canlıdır bir de arkadaşlar. Cevap yalnız bir olacaktır. Geldik soru nerede? üç, ha, üç buradaymış. Şöyle şunu küçültelim. Hı. Buradan bakalım biz de. Buna göre yukarıda görseli ver, e, görseli gören ve parçayı okuyan bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisini çıkaramaz demiş arkadaşlar.
Dünyanın içinde bulunduğu güneş sistemi Samanyolu galaksisinde yer alır. Samanyolu galaksisi çubuklu sarmal biçimli galaksidir ve merkezindeki çekirdeğin etrafında dışa açılan dört kol bulunur. Güneş sistemi bu kollardan avcı kolunda bulunur. Samanyolu galaksisine en yakın galaksi iki nokta elli dört milyon ışık yılı uzakta yer alan Andromeda galaksisidir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen tek galaksidir. Andromeda galaksisi de Samanyolu galaksisi gibi sarmal bir galaksidir. Hangi sonucu çıkaramaz diyor. Metni de vermiş bize. Andromeda ve Samanyolu galaksileri hem birbirine komşudur hem de sarmal galaksileri örnektir. Zaten hem en yakın çıplak gözle görünen ve e, ikisi de onun gibi sarmal demesi buradan çıkabiliyor yukarıdaki metinden. B. Andromeda galaksisi dünyadan çıplak gözle görülebilir. Teleskop kullanmadan görebiliriz. Yukarıda da onu belirtmiş zaten. C'deki Andromeda galaksisinin de Samanyolu galaksisi gibi çekirdeğinden dışa doğru açılan dört kolu bulunur demiş. Ya bize burada e, Andromeda galaksisinin detayını vermiş mi? Vermemiş. Samanyolu'nun detayını vermiş bize. Andromeda galaksi için bu çıkarımda bulunabilir miyiz? Bulunamayız arkadaşlar. Cevabımız zaten C şıkkı olmuş olacak. Şunu büyütüyorum hemen. Evet. Geldim dördüncü soruma. Oluşturulan modellemelere göre bu bileşiklerin tek molekülleri ile ilgili grafiklerden hangileri çizilebilir? Aşağıda H P R bileşiklerine ait modeller verilmiştir. H bileşiği iki çeşit atomdan oluşup beş atomu vardır. P bileşiğinin iki çeşit atomu üç atomu vardır. R'nin iki çeşit atomu burada dört mu? Yani dört tane atomu vardır. Bir yanlış bir gözlem mi gördüm dedim de. Şimdi bakıyorum H'ye, atom çeşidi iki doğru. Atom sayısı beş doğru. P'ye bakıyorum, atom çeşidi bir demiş ama atom çeşidi iki burada. H, e, R'ye baktım, atom çeşidi iki, atom sayısı dört. Bu da doğrudur. bir ve üçüncü öncüllerim doğru olmuş oluyor. Geçtim beşinci soruma. Buna göre Seda'nın deneyi ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Kinetik ve potansiyel enerji dönüşümlerini gözlemlemek isteyen Seda aşağıdaki düzeneyi hazırlamıştır. Seda iki kilogram kütleli cismi X noktasına serbest bıraktığında cisim V noktasında durmaktadır diyor. Bak şimdi cisim dört H yükseklikten bırakıp bırakılıp bırakıldığı yüksekliğe geri ulaşamıyor ve duruyorsa yüzde yüz buradaki alanlarda sürtünmeye maruz kalıyordur. Çünkü e, bir H'lik kısmı, bir H'lık kısım, o dört H'den başladı üç H'ye gitti de arada bir, bir H'lık fark var ya, o fark nereye gitmiştir? Sürtünmeye gitmiştir gençler. Bakalım burada şimdi soru bize neyi verecek? Diyor ki Y ve V noktalar arasında cismin kinetik enerjisi azalma olmuştur. Kesinlikle azalma olmuştur çünkü sürtünme vardır zaten burada. Bu doğru. Bir doğru. İki. Düzenekte Z ve T noktaları arası sürtünmeli olabilir. E, Z ve T noktaları arası sürtünmeli olabilir. Y Z olabilir. T U olabilir. U V olabilir. Olabilir, oğlu olabilir. Bunlar olabilir.
Kesindir diye sormamış zaten. Hani kesindir deseydi o zaman bu ikinci öncülü almayabilirdim. Ama bana burada hangisi yapılabilir demiş. O yüzden bunu alabilirim. üç. Cismin X noktasındaki çekim potansiyel enerjisi, V noktasındaki çekim potansiyel enerjisi ve hareket sırasında ortaya çıkan ısı enerjisinin toplamına eşittir. Şimdi bak buraya babacığım. Burası sadece E P var mı? Enerji potansiyel var mı? Var. Örneğin yüz joule olsun. Tamam mı? yüz joule olsun bu. Şimdi şurada üç E'lik kısım. Burada harcanan bir enerji var. doksan e, joule kinetik enerjidir. Kalan on joule de neye gider? Kesinlikle ısıya gider. Çünkü ısı neye dön-, ısı nereden çıkar? Sürtünmeden dolayı ısı çıkar arkadaşlar. Burada V noktasındaki cismin toplam enerjisi, yani ısısı ve kinetik enerjisinin toplamı X'teki potansiyel eşittir diyoruz. Cevabımız da D şıkkı olmuş olur. Geçtik hemen altıncı sorumuza. Buna göre yapılan deneylerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Fiziksel anlamda işin bağlı olduğu faktörlerin araştırılması için düzenekleri oluşturmuşlardır diyor. Deney bir, deney ikiyi vermişler. Deney bire baktığım zaman kuvvetler eşit, yollar farklı. Burada yolun işe etkisi. Yani burada bağımsız değişken yol. ikiye bakıyorum. Ee, yollar aynı, kuvvetler farklı. Burada da kuvvetin işe olan etkisi. İş her türlü bağımlı değişken. Birinci de bağımsız yol, ikinci de bağımsız e, kuvvet olmuş oluyor. Bakalım ne olacak? Deney birde uygulanan kuvvetin fiziksel anlamda yapılan iş üzerindeki etkisi araştırmak istenmektedir. Arkadaşlar deney birde ne demiştim? Yolun işe etkisi araştırılmak istenmiştir. Ama burada tam tersini söylemiş bize. Yanlış nedir diye sormuştu. Yanlış da A şıkkıdır. Geçtik yedinci sorumuza. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıda bir hücrenin çekirdeğinde bulunan yapılar harflerle gösterilmiş ve farklı büyüklükteki bir iki üç kutuları verilmiştir diyor. Bakıyoruz. Arkadaşlar K kromozomdur. Kromozom. Kromozom. Ve çekirdek içerisinde bulunan en büyük yapıdır. D N A protein kılıfla birleşir. Çekir, e, kromozomu oluşturur. Kromozomların hemen içinde daha küçük yapı D N A vardır. L D N A'dır. M de genlerdir. O zaman burada bir kromozom, üç D N A, dört de gen olmuş oluyor. K yapısı farklı canlı türlerinde farklı sayıda bulunamaz demiş. Arkadaşlar kromozomlar aynı canlı türü içerisinde aynı sayıda olabilir. Farklı canlı türler içerisinde de aynı olabilir. Moli balığı insan kırk altı kırk altı kromozom. Ama eğrelti otu beş yüz, insan kırk altı. Bu da olabilir. Tamam mı? O zaman ne diyor burada? K yapısı farklı, farklı sayıda bulunamaz. Niye bulunamazsın? Bulunabilir. Bir gitti.
O zaman birin olduğu şıkları eledik. iki her türlü doğru olmuş oldu zaten. K'yi bir ile, L'yi üç ile, M'yi iki ile eşleştir demişler. Doğru. M ile temsil edilen yapı göz rengi, saç şekli, kan grubu gibi kalıtsal bilgileri içeren görev birimleri olan genlerdir. Doğrudur arkadaşlar. E burada o zaman ne olur cevabım? Cevabım benim burada iki ve üç olmuş oldu. Geldim soru sekize. Buna göre hangi öğrencinin yorumları doğrudur? Reis geliyor vallahi gelmekte olan. Hangi öğrencinin yorumları doğru? Hadi gelin birlikte bulalım. Aşağıda bir bölünmenin evreleri sırasıyla verilmiştir diyor. Bölünmeyi vermiş, sırasında vermiş, güzel bir şekilde bunları gerçekleştirmiş. Sonucunda iki hücre oluşmuş. Kopyası oluşmuş mu oluşmuş bilmem ne falan filan. Bu nedir? Mitozdur. Mitoz. Mitoz. Bu bölünmenin gerçekleştiği hücreyle ilgili yorumları veriyor. Eymen diyor ki bölünme bir insanın karaciğer nakli sonrası yenilenen karaciğer hücresi gerçekleşmiş olabilir. Önceki testlerde çözdük zaten. Mitoz bölünme kendini yeniler değil mi arkadaşlar? Karaciğer gerçekleştirebilir. Bölünme bir bebeğin yarasının iyileşmesini ya da yarasını bebeğin büyümesini sağlayabilir. Mitoz bölünme e, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme, yapım, onarım faaliyetlerinde kullanılır. Doğru. Naz doğru. Bölünme bir bakteri hücresi gerçekleşmiş ve sonucunda kromozom sayısı yarı inmiş olabilir. Bölünme bir bakteri de gerçekleşmiş olabilir, üremiş olabilir. Ama kromozom sayısı no, değişmez. O zaman Eymen ve Naz. Nerede la Eymen ve Naz? Ha, tamam, C'de bulunuyor. Deneme dört, soru sekiz. C'yi işaretledik. Geldik dokuza. Buna göre X ve Y atomları için bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıdaki grafikte X ve Y atomlarında bulunan parçacık sayıları belirtilmiştir. Vermiş bize. Buna göre X, Y atomları için bakalım. Proton, nötron, elektron. Tamam. X'e bakıyorsun. Proton, nötron ve elektron eşit. O zaman X nedir? Nötr müdür? Nötrdür. X nötrdür. Bak. Proton ve elektron eşitse nötr oluyor abi. Tamam mı? Nötr. E burada Y'ye bakalım. Y'de proton ve nötron eşit. Elektron az. Proton fazla olduğu için bu da artı üç pozitif yüklüdür abiciğim. X atomun atom numarası ile yüksüz parçacık sayısı eşittir. Doğru. X atomun atom numarası yani proton sayısıyla nötron sayısı eşittir. Doğru. Y atomu nötrdür demiş. Y atomu nötr değil, artı üç yüklüdür. Katyondur yani. Çünkü proton sayısı nötron sayısı eşit değil. Eşit olsa nötr olurdu. X ve Y atomlarının toplam atom altı parçacık sayıları aynıdır. E, X'te on bir, yirmi iki, otuz üç tane var. Y'de on üç, yirmi altı, otuz altı tane var ya. Bunlar da aynı değil. O zaman cevap ne oldu? Cevap yalnız bir olur arkadaşlar. Tamam. Toplam atom sayıları eşit değildir. Geldik ona.
Öğrencilerin kartlarını inceleyen öğretmen öğrencilerin yazdığı aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu ve düzeltilmesi gerektiğini öğrencilerine söyleyebilir. Fen bilimleri öğretmeni sınıfa üzerinde aşağıdaki görselin bulunduğu kartlardan dağıtılarak verilen görseldeki yapı ve organların işlevlerini yazmalarını istemiş. Tamam. Arkadaşlar bir dişi üreme organını görüyoruz biz burada. İşte vajina görüyoruz. Ondan sonrasında işte yumurtalıkları görüyoruz. İşte yumurta kanalı var. Ee, orada annenin rahimi var değil mi? Bunların hepsini görebiliyoruz biz. Şimdi ne diyor? Yumurta hücresini üretmek. E, bu yumurtanın görevidir. Anne hücresinin görevidir bu. Tamam, bunu salgı bezleri yardımı ve sperm hareketini kolaylaştırmak. He, dur soruyu bir tane daha okuyalım bak. Öğrencilerinin yazdığı, öğrencilerin kartlarını inceleyen öğretmen, öğrencilerin yazdığı aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu ve düzeltilmesi gerektiğini öğrencilere söyleyebilir. Tamam. Yumurta hücresini üretmek e, dişi üreme hücresinin görevidir. Salgı bezleri yardımıyla sperm... Ha. Arkadaşlar bakın. Testislerde bulunan salgı bezleri, bu bizim e, eşeysel bezlerimizde spermlerin hareketini kolaylaştırmak için bazı enzimler üretilir. Bu enzimler spermlere verilir. Tamam. Hmm, bu, bu, bu buraya ait değil. Bu sperme aittir. Yani erkek üreme e, organına aittir bu. Bu o zaman B'dir. on B'dir. Gitti. Biraz güzel bir soruydu ya. Şunu sığdırayım şöyle. Oy maşallah bayağı da büyük bir sayfa soruymuş. Yine mi sığmadı? A, B, C, C olmuş. Onu karıştırmayın. Problem yok onda. Ne diyor? Buna göre tablonun doğru doldurulmuş hali hangisine verilmiştir? iki N eşittir otuz iki kromozomlu bir hücre bir kez mitoz geçirdikten sonra H hücresi oluşmuş. Bak şimdi. Kromozom sayısı ne yapmaz? Değişmez. Genetik yapısı aynıdır. Oluşan hücre sayısı ikidir. Çünkü mitoz bölümünde kromozom sayısı değişmez. Bir hücreden iki hücre oluşur. H hücresinin geçirdiği mitoz sonucu oluşan hücrelerden biri P hücresidir. Yine mitoz geçiriyor. O zaman yine kromozom sayısı değişmiyor. Yine aynı oluyor. Ama bu sefer hücre sayısı kaça çıkıyor? dörde çıkıyor. P hücresinin mayoz geçirmesi sonucunda oluşan hücrelerden biri R. O zaman kromozom sayısı yarıya inecek. Farklı olacak genetik yapısı. Crossover var çünkü mayozda. Oluşan hücre sayısı da burada ne olur? Ee, bunlardan birisi dediği için e, bir tane zaten hücre bize bunu söyledi. Aynı aynı. Burada dört tane hücre oluşacak o zaman. Tamam. E burada cevabımız ne çıkar? Bizim zaten cevap kafadan direkt çıktı. otuz iki aynı iki, otuz iki aynı dört, otuz, on altı farklı dört. Cevap B şıkkı çıkmış oldu o zaman. Tamamdır. Vallahi bulduk. Güzel de soruymuş. Biraz uzunmuş ama güzel de soruymuş. Soru on iki.
Buna göre ölçümlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Aşağıdaki görselde dünya üzerinde K ve L uzunlukları ile X, Y, Z, T hareket yönleri gösterilmiştir. Bir cismin ağırlığı dünya üzerinde farklı bölgelerde aynı yükseltide ölçülecektir. Diyor ki L uzunluğu K uzunluğundan daha fazla olduğundan Z ve X yönünde ağırlık azalır demiş. Arkadaşlar ee, kutuplarda ağırlık daha fazladır. Z ve X yönünde ağırlık artar olacak. Gitti. A gitti. Geldik B'ye. K uzunluğu L uzunluğundan daha az olduğundan tamam, K L'den daha az. Y ve T yönünde ağırlık azalır. Kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe ağırlık azalır. Evet doğru. Cevap B o zaman. Bu kuraldı zaten. Eğer bir cisim bulunduğu konumdan yani ekvatordaysa kutuplara giderse ağırlığı artar. Kutuplardaysa ekvatora gelirse ağırlığı azalır diyor. Hani o K L falan var ya mevzusu. O da tamamen çekirdeğe yakınlıkla alakalı. E biliyorsunuz dünyanın şekli geoid. Geoid olduğu için kutuplardan basık, ekvatorlardan şişik. Şurası çekirdek olsa e, kutupların daha az bir mesafesi var diyoruz. Evet on iki böyleydi. on üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. on üçte diyor ki buna göre K, L ve M ile isimlendirilen aynalarla ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Grafikte e, e, elli santim boyundaki bir cismin farklı görüntü boyları verilmiş. Bak şimdi. Kendine dev aynasında değil, boy aynasında bir bak falan, böyle bir şarkı vardı değil mi? Kimindi o? Bir tane ablanındı. Kırmızı ruj falan filan meselesi. elli santim. E, dev aynası dediğim çukur aynaydı. E, çukur aynası cisim büyük görünürdü görüntüsü. O zaman M çukurdur bak. Bunu koydum. E, tümsek aynada cüce aynası. E, tümsek. Düz aynalarda eşit boy. Bakalım. K aynası araçların yan aynalarında kullanılan aynalarla aynı çeşit olabilir demiş arkadaşlar. Yan aynalarda biz genelde tümsek aynayı kullanmayı tercih ederiz. Biraz daha tümsek çünkü daha geniş alanı gözlemlemek isteriz. Ee, yani trafikte güvenli olması amacıyla. A yanlış. B'ye bakalım. M aynası dişçilerin kullandığı aynalarla aynı çeşit olabilir. Dişçiler küçük olan dişin ortasındaki çürüğü görmek için orayı büyütmek isterler. Bakar ki bir çürüğün detayı nedir, inceliği nedir, nasıl bir işlem yapayım diye. E, görüntüyü büyütmesi lazım. O zaman ne kullanması lazım? Dev aynası kullanması lazım. O zaman hangi ayna olacak bu? Çukur ayna olacak. Yani M aynası olacak. on üçüncü sorumuzun cevabı da B oldu. Geldik on dördüncü sorumuza. <coughs> Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
Aşağıdaki grafikte farklı ortamlara ait kırıcılık özellikleri karşılaştırılmıştır. En çok kırıcılık P'de, sonra R'de, sonra H'deymiş. Ee, tamam. Işığın P saydam ortamındaki sürati R saydam ortamındaki süratinden azdır. Arkadaşlar kırıcılık indisi ne kadar yükselirse, kırıcılık indisi ne kadar yükselirse e, sürat o kadar azalır. Yani ortam daha yoğundur demek istiyorum, tamam mı? Hani ortam yoğunlaşırsa kırıcılık artar, kırıcılık artarsa sürat azalır. Bunu şöyle düşün, hani koşuyorsun, tamam mı? Sen bir ışık ışınısın. Koşuyorsun. Pazarda mı daha rahat ve süratli koşabilirsin yoksa bir çevre yolunda mı? Tabii ki çevre yolunda. Değil mi? Bomboş yol. Ah git ya, ah git. Bomboş çevre yolu, ah git orada. O yüzden bununla bağdaştırabilirsiniz, günlük hayata bağdaştırabilirsiniz. O zaman ee, nedir? Bu doğrudur. P'deki sürati R'den daha azdır. H ortamından R ortamına geçen ışık ışını normale yaklaşarak kırılır. H'den R'ye geçiyorsa az yoğundan çok yoğuna geçer. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği için de normale yaklaşır. Bu da doğrudur. Geldim C şıkkına. P ortamında bulunan bir gözlemci H ortamındaki bir cismi ondan daha uzakta görür. Ee, çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama bakıldığında, mesela işte suyun içinden dışına doğru bakıldığında cisim sanki çok uzaktaymış gibi görürsünüz arkadaşlar. Hani burada da o örneği vermiş bizlere. E, bu da doğrudur. Geldik D'ye. D kaldı elimizde, zaten yanlış o. R ortamından P ortamına geçen ışık normalden uzaklaşarak kırılır demiş. R ortamından P ortamına, R'den P'ye e, az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşır. Az yoğuna çok yoğun normale yaklaşıyor arkadaşlar. Tamam. on beş. on beş. Buna göre H P R ile harflendirilen şekillerden yansıyan ışığın renkleri hangisindeki gibi olabilir demiş. Aşağıda renkleri gösterilmiş H P R olarak. Şimdi diyor ki bakın B, H'nin altında beyaz ışık siyah. O zaman kesin H cismi nedir? Siyahtır abi. Beyaz ışığın altında siyah görünen yalnızca siyahtır. O zaman ne olmaz? Bu. Beyaz ışığın altında kırmızı görünüyorsa bu nedir? Kırmızıdır. Beyaz da beyaz görünüyorsa bu da beyazdır babacığım. O zaman siyah, kırmızı, beyaz mı olacak? Siyah, kırmızı, beyaz mı olacak? Bakalım. Siyahta o zaman ne olacak? Işığın renkleri hangisi seçecek? Ha, ışığın rengi ne? O zaman siyahta ayrılmaz ki, yansıma olmayacak. Kırmızı da kırmızı yansıyacak, beyazda da beyaz yansıyacak. Geldiği gibi yansıyacak. O zaman cevabı ne oldu? A olur. Çünkü siyah cisimler beyaz ışığın tamamını soğurur arkadaşlar. Emer, yutar yani.
Evet, soru on altıya geldik. Soru on altıya baktığımızda diyor ki buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıda su ve alkolden oluşan karışımın ayrılması için kullanılan düzeneye ait görsel verilmiştir. Ee, burada su ve alkolü damıtma yöntemiyle, ayrımsal damıtmayla e, cisimlerin kaynama noktaları farkından yararlanarak ayır, ayırıyoruz. E, alkol kaynama noktası düşük olduğu için önce buharlaşıyor ve toplama kabında alkol toplanıyor, diğer kapta su kalıyor. Toplama kabında alkol birikir, doğrudur. Karışım yoğunluk farkından demiş, yanlış. Kaynama noktası farkı olacak. Suyun kaynama noktası alkolün kaynama noktasından büyük olduğu için ilk önce alkol buharlaşır. Bu da doğrudur. Cevap bir ve üç olmuş oldu. Geldim on yedinci soruya. on yedinci şöyle soruma. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıda verilen K L M düzenekleri çimlenme için uygun sıcaklığa ve gerekli oksijene sahiptir. Bak şimdi aydınlık ortam, karanlık ortam, karanlık ortamı koymuş. Ama arkadaşlar bakın. Şimdi aydınlık ve karanlık olması bizim için önemli mi? Aslında biraz bir miktar sıcaklıktan dolayı önemli. Ama şimdi tohum zaten kendi içindeki besini tüketecek. E, çimlenip o toprağın üstüne çıkana kadar. Ne zaman çimlendi ve toprağın üzerine çıktı, o zaman fotosentez yapmaya başlayacak. Ve bu esnada da e, işte suya ihtiyaç duyacak, güneş ışığına ihtiyaç duyacak. Ama ondan öncesinde bir kere can suyu dediğimiz bir işlem var zaten. Hani tohumu toprağa atarız ama üstüne bir can suyu dökeriz değil mi? Niye? Tohum çimlenene kadar o suyu kullansın, tüketsin diye. Bakalım şimdi ne diyor burada bize? E, K L düzenekleri kullanılarak ışığın çimlenme etkisi gözlemlenebilir. Doğru. Her ikisinde de tohum ve nemli toprak var. Biri aydınlık, biri karanlık ortam. Doğru. Bu olur. iki. L M düzenekleri kullanılarak suyun çimlenme etkisi gözlemlenebilir. L M karanlık karanlık ortam, tohum tohum ama biri kuru biri nemli. Su varken nasıl çimlendik? Su yokken nasıl çimlendik? Test edebiliriz. üç. K L düzeneklerinde çimlenme gerçekleşirken M düzeneklerinde çimlenme gerçekleşmez. Ee, neden bu da doğrudur? Çünkü arkadaşlar su olmazsa çimlenme yok, olmaz. Su olacak ki çimlenme olsun ama burada kuru toprak var ne yazık ki. Hani demiştim ya, hani karanlık ya da aydınlık olması önemli değil benim için ilk başta. Zaten bitki hani tohum olduğu için ne zaman toprağın üstüne çıkarsa o zaman benim için önemli hale gelecek ışık. Ama su ve sıcaklık önemli tabii. Burada ortam sıcaklığı da çok önemli. O zaman cevap nedir? on yedi Denizli olmuş oluyor. Son sorudan önce şöyle bu on sekize başlayalım. Diyor ki buna göre Sema öğretmenin öğrencilerinden istediği devre şemaları hangisi doğru verilmiştir? Sema öğretmen öğrencilerinden üç ampul birbirine seri bağlı bir pilden oluşan diyor. Bak şimdi seri bağlı neydi? Aynı kablo üzerinde hepsi vardı.
Şu değil mi? Sistem bu. O zaman ne olacak? Seri bağlı da bu olacak. Gitti. İki ampul var. Gitti. Durdu. İki ampulü birbirine paralel bağlı. Paralel bağlı da apartman komşusu ya. Altlı üstlü oturuyor. İki pilden oluşan demiş. Şurası bir pil. Ya tam çizemedim. Kusura bakmayın. <coughs> Bu da oldu. O zaman cevap ne çıktı? Burada bir pil var ama burada iki pil var. O zaman cevabım C çıkmış oldu. Vallahi tutturduk. on sekiz evet. Aynen burada da göründüğü üzere. Çünkü bazen tablette arkadaşlar tam görüntü olmuyor. Bilgisayar, o yüzden de sürekli bakıyoruz. Şöyle on dokuza geldik. Dirençten bahsetmiş. Buna göre H P R pillerinin gerilimleri aşağıdaki düzeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bir ampulün uçlarına sırasıyla H, P ve R pilleri bağlanıyor. Devredeki direnç ve akım şiddeti ölçülerek yandaki grafik çiziliyor diyor. Arkadaşlar bakın. <coughs> Burada neyle karşı karşıya kalacağız biz? Vırla. V eşittir I çarpı R. Bak abicim. Akımın şiddeti kaç? iki. Direnç kaç? altı. Voltaj kaç? on iki. Akımın şiddeti kaç? dört. Direnç kaç? altı. Voltaj yirmi dört volt. Bak, gerilim yirmi dört volt. altı, altı, otuz altı volt. O zaman on iki, yirmi dört, otuz altı mı gidecek? on iki, yirmi dört, otuz altı. Tamam. Vır'ı unutma. Vır. Her şey vır burada. yirmi. Çöz. Buna göre Özbey'in başlangıçtaki devre üzerinde yaptığı değişiklikleri gösteren devreler aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Özbey bir elektrik devresi hazırlayıp şemasını çizmiştir diyor. Bir pil var, bir ampul var. Eyvallah. Hazırladığı elektrik devresine özdeş devre elemanları ekleyip çıkararak T ampulünün parlaklığını gözlemiş, grafiği çizmiş. T ampulünün parlaklığı ilk başta buymuş. Sonra azalmış. O zaman ne yapmış? Ampul eklemiş olabilir. İkinci de ampulü çıkarmış, pil eklemiş olabilir. Daha aynı, aynı devreye gelmiş. O zaman ampulü çıkarmıştır. O zaman birinci değişiklikte ampul ekleyecek. Sayıyı arttıracak. İkinci değişiklikte de o zaman arkadaşlar seriyi paralel bağlamış olabilecek. Çünkü paralel bağlı devrelerde voltajlar, gerilimler eşit olduğu için parlaklıklar eşit çıkacaktı. <coughs> Burada ne çıkıyor o zaman? İlki seri bağlı, ikinci paralel bağlı. Vallahi dediğim gibi çıktı. Ha, gördün mü bak. Ha, burada çıktı. O zaman ne yaptık? Bitti. dört de bitti. Deneme dört de bitti. Şimdi sırada ne var? beş var. Kafayı sıyırdık mı? Sıyırmadık. Çözmeye devam. Yorulmadık. Hala biz sizinle birlikte bu kanalda soru çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman bir sonraki denemede, hatta bir sonraki günde diye diyebiliriz. Görüşmek dileğiyle. Fenin en güzel hali Fenel'den sizlere bol bol selamlar. Kendinize iyi bakın.